Promosyon denilen, genelde hocalarımız bunu bir hediye olarak görüyorlar. Teşvik babından bir yerle iş yapmanız için, oranın müşterisi olmanız için iş yerinin size vermiş olduğu hediye olarak telakki ediyorlar. Dolayısıyla eğer iş yeri helal bir iş alanına sahipse oranın vermiş olduğu hediyeyi almakta, kullanmakta, efendim yemekte, içmekte bir sakınca yok. Söz gelimi bir yerde bir lokanta açılmış ve orada müşterilerine ikram olsun diye işte çiğ köfte öncesinde getirip veriyorlar. Bu da bir hediyedir. Adamın yaptığı iş de helal olduğuna göre bu hediyeyi alıp kullanmakta, yemekte bir sakınca yoktur. Ama bir yer düşünün, burada efendim uyuşturucu ticareti yapılıyor veya fuhuş ticareti yapılıyor. Buradan da size bir zarf içerisinde 1000 lira kadar bir para verdiler. Bu da size hediyemiz olsun dediler. Bu paranın menşei kaynağı haram bir işten kazanıldığı için haram olarak görüldüğünden dolayı bunun kullanımı asla caiz olmaz. Binaenaleyh promosyonu hediye olarak değerlendiren hocalarımız, ki ben de onların bu kanaatine iştirak ediyorum. Eğer promosyonu veren müessese helalinden iş yapıyor ise o müessesenin vermiş olduğu hediye kabul edilir. Ama haram bir iş yapıyorsa, faizden besleniyor, nemalanıyor, kurduğu müessese baştan aşağı faiz üzerine bir iş yapıyor ise o zaman buranın vermiş olduğu promosyon, hediye bir haram hükmünü taşır. Allah'la savaş halindeki birinden bir şeyi kabul etmeyi de doğru görmezler alimlerimiz. Bir de katılım bankaları bulunmakta. Bunların da promosyonları bir hediye olarak değerlendirildiğinde onların promosyonları yaptıkları işin hükmüne göre değerlendirilir. Eğer onların helal bir ticaret yaptığını, efendim bir alım satım yaptığı kanaatini taşıyorsa insan, oradan gelen hediyeyi kullanmasında da bir sakınca görülmez. Fakat genelde daha yüksek meblağlar verildiği için konvansiyonel bankalar promosyon denildiğinde akla geliyor. Konvansiyonel bankalar da efendim faizle iştigal eden kapitalist düzenin toplumları sömürü aracı olarak kullandıkları bankaların bir benzeri olduğundan dolayı bunların vermiş olduğu promosyonları, hediyeleri birinin kullanması için hakikaten o promosyona ihtiyacının olması gerekir.
Hani biliyorsunuz yeme içme insanın zaruri ihtiyaçlarındandır. Efendim ben yemem içmem diyemez bir insan. Bildiğimiz normal şartlarda insanların hayatiyetlerini sürdürebilmeleri için yemeye içmeye ihtiyaç vardır. Eğer bir kimse dağda yalnız başına kalmış veya çölde tek başına kalmış, efendim yiyebileceği hiçbir şey yok. İşte çölde bir yabani eti yenilmesi haram olan bir hayvanla karşılaşmış veya ölmüş bir hayvan bulmuş. Bundan yiyebilir mi? Ölmemek için yiyebilir. Ölmeyeceği kadar yiyebilir. Efendim veya işte şarap içilmesi haram ama susuzluktan ölmek üzere bir kimse şarabı içmesi gerekir mi? Gerekir. Niye? Hayati bir tehlike söz konusu. Belki şehir hayatında ihtiyaç kavramını veya zaruret kavramını bu kadar uç noktada değerlendirmek de doğru olmayabilir. Benim acizane kanaatim şöyle diyorum Basri Hocam. Eğer bir kimse elektrik faturasını, doğalgaz faturasını, efendim
Kirasını olabilir mi?
kirasını ödemekte zorlanıyor ve hakikaten hesap kitap yapmak zorunda kendisini hissediyor. İşte çocuk ayakkabı alacak, ayakkabısının altı delinmiş. Hele yavrum biraz daha idare et de önümüzdeki ay bakalım filan türünden bir hesap kitap yapmak durumunda ise kalıyorsa bir kimse, o zaman promosyon parasını kullanabilir. Kullanırken de mümkün mertebe yemeye içmeye değil de diğer yakacak, tüketecek maddelerine, efendim doğalgaz faturasıdır, elektrik faturasıdır, benzeri şeylere kullanması tavsiye edilir. Aynı şekilde buradaki kardeşimizin eğer bir geliri yoksa, ödenmediği takdirde de üstüne efendim faiz binmesi söz konusu olacak bir borç ödemesi söz konusu ise, yani başka bir geliri olmuş olsa bu geliriyle bu borcunu ödeyecekti. Ama öyle bir geliri yok. Ödenmediği takdirde de gittikçe üstüne bindiriyor. Bu promosyon parası bu tür borçların ödenmesinde kullanılabilir. Adam öğrenim kredisi almış, borcu almış, ödeyemiyor. Ödeyemediği için de üzerine efendim faiz biniyor. Bu durumda babasının bu promosyon parasını bu kredinin borcunu kapatmak için kullanabilir. Fakat el verir ki yarın öbür gün imkanı geçtiğinde o miktarı fakire fukaraya tasadduk olarak bağışlasın. Onu böyle bir mal bulmuş mağribi havasında, yani bedava para geldi olarak görmesin. Niye? Çünkü bu kapitalist bankacılık sisteminin dağıttığı paralar fakir fukaranın alın teridir. Sadece borcu veren bankayla parayı alan efendi müşteri arasında bu ilişki gerçekleşmiyor. Banka kendi parasını verse problem yok. Eskiden daha basit düzeydeydi bu işler. Adam kendi parasını faizle borç olarak veriyordu. Şimdi o kadar tekniği ilerlettiler ki olmayan parayı faizli olarak veriyorlar ve bu olmayan paranın faturası da fakir fukaraya çıkıyor. Onun için ihtiyaç olmadan bu bankalara kesinlikle uğramamak lazım. Mümkün mertebe insan kendi öz kaynaklarıyla ayağını yorganına göre uzatmaya gayret etmeli.